Biri var ha, dikkat edin. Bekliyor kapıda.
Tamam biz çatıdayız. Gel çatıya gel. Bülent'in bir perkünü aldın mı? At Bülent.
Aldım. Bülent yanımıza geldi. Bülent al şu self'i de.
Geldim abi.
Al şu perk'ü de.
Diye geldi.
Ay aman koyayım, atlamama rağmen vurdun ha. Dur abi.
Emre arkanda. Beni bitirdi içeride. Oraya tut da geleyim. Adam indi, adam indi aynı yerden. Aynı, aynı yerden adam indi. Life şurada. Kapıdan girdi, kapıdan girdi.
Burada adam.
Lan tar
Ya oğlum arkana baksana gavur.
Aldın mı perkünü?
Burada arkadaşları.
Kırık o.
Yanıyor.
Burada.
İçeride içeride kırık kırık.
Perklerim gitmesin.
Yat aşağı. Ne oldu çatıdan atıyordun it oğlu it seni ha?
Bülent'e desteği iniyorum. Bülent yapıştır. Headquarters bakıyor yine ya. Sal buraya.
Çıktım ben.
Karşı atıyor.
Smokladım, smokladım.
Üstümüz üstümüz.
Abi bu benim silahımın. Aha lan arkamda.
Nerede lan bu adam? Nerede?
Oğlum ya.
Karşı sıktı, karşı sıktı.
Ee,
Smoke'la, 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 smoke'la. Ben gaz basacağım.
geldiler.
Ee,
Şurada, şurada daha şimdi.
yedi altı.
Bir smoke daha.
Yok smoke yok. Oğlum smoke yok. Smoke var mı?
Al al smoke smoke.
At at. <laughs> Bülent'in kafaya yedi işte onu.
Amına koyayım bana düştü harbiden. Durdum durdum gel.
İçeri girdi biri burada.
Anasını satayım.
Nerede düştün? Nerede düştün?
Alt katta düştüm de hatta atlayabilirler.
Smoke bir şey ver lan.
Oğlum bu botlar ne biçim sıkıyor lan?
Smoke.
Aman aman bot. Karakterler bot. Ben bunları pushuyorum.
Bunlar çatışıyor, oyna anasını satayım.
Oğlum benim.
Bülent Bülent oyna Bülent Bülent.
Geliyorum geliyorum.
Adam meta şey shotgun oynuyor.
Bir can bir can bir can bir can bir can.
Düştü o düştü.
Ananı sikeyim senin.
Al. Ya.
Evin içi evin içi evin içi.
Ne oluyor?
Evin içi evin içi evin içi.
Kırdım. Sen devam et, kırdım ben ona.
Smoke'ladım.
Devam. Lan oğlum arkamızdan da vuruyor.
İçeri gel, içeri gel, içeri gel. Evin içine gel.
Geçti.
Düştü. Geliyor, geliyor, geliyor.
Tamam gelmiyor gelmiyor. Çavuş senin oradan girdi.
Baydım sen de sen de.
Ha, çıktı çıktı adam. Arkadaşı burada. Burada, burada, burada. Bir tane daha geliyor. Arkada, arkada.
Sen devam et.
Bir can bir can bir can bir can.
Nice, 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 nice. Bizi alman lazım ama. Beni.
Dur alacağım abi.
Smokelayacağım smokelayacağım. Dörde üç dörde üç dörde üç şurası şurası. Bir baygın bir baygın bir baygın yukarıda bir baygın.
Bir, iki kırık, iki kırık. İyi alacağım ben, geliyor. Attılar mı adam?
Bir baygın daha. Çatı var çatı var çatı var.
Emre üstünde kırdım. Çatıdaki kırık.
Atlamak zorunda. Köşeye gelsenize. Nice.
Çavuş bitirdi bile ama.
Oğlum.
Geldi abi.
La dört kişi la.
Al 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 al.
Bülent yıkacağım onu.
İndiler. Oo Emre senin orada iki kişi var.
Evet evet birini aldım, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Amına koyayım. kırk dokuz level amına koyayım. Kim sizin ya? Baba burada kaldı.
Rodat nereye gitti oğlum bizim?
Ömer sağda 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 makta doğru.
Perklerimizi aldın mı?
Aldım aldım. Gel şuraya gel şuraya. Gel buraya. Al şu perkleri.
Birileri geldi.
Adam yine çatıya.
Arkanda. Geldim.
Bir tane daha gözüküyor üstümüze bir yerde. Al şu perk'ü.
Alın perkleri, alın perkleri. Bülent perk'i al.
Selfie de al.
Aldım.
Çatıya indiler ya.
Suya kim? Siz mi girdiniz? Yo. Geldiler.
Oğlum.
Ananı alamadım ben.
Bize gel, bize gel.
Alamadım, alamadım, alamadım.
Tamam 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 bize gel.
Arkamda.
Anda. Crack.
Tamam, tamam, tamam. Alamadım da bekle birazdan alacağım.
Bakıyor üst. Ya bunu oğlum kaç kişi bize oynuyor ya.
Baygın baygın baygın.
Burada Emre burada, Emre burada. Ananı sikeyim senin. Benim hatam ya.
One shot kanka.
Ananı satayım, o nasıl vurdu bana?
Geldi geldi.
Bülent perk yoksa al. Al al.
Silahımı alamıyorum ya.
Al silahını al, smokladım.
Geldim.
Arkandayım hemen.
Burada biri var, biri var. Beni sikti amına koydu ya. Saklanma amına koydumun çocuğu. Ananı sikeceğim senin.
Perkünü çal şunun. Bizimkinin perkünü al. Nerede öldün lan Bülent?
Nerede? Bunda değil, bunda değil, bunda değil. Bu öldürdüğümüzde değil.
Yok, Bülent, Bülent öldüğü yerde.
Burada.
Geliyorum.
Bülent gel.
Gel.
Bülent geri doğdun mu? Gel şu plakını al.
Geldim geldim.
Adamlar var Bülent'in orada.
Geldi geldi. Bir kişi daha var arkamda bakıyor.
Buradayım. Tamam, burada adam. Ben aldım.
Bir can, bir can, bir can.
Aldım aldım.
<clears throat> Oynadım yok. Adam adam. Bir can. Orta köprüden geçiyor. Burada burada ses ses ses.
Sen...
Yan bina.
Arkam. Arkadaşları burada.
Geldi adam.
Lan öl amına koyayım, öl öl. Orospu çocuğu ya.
Burada burada burada. Evde o da düştü, o da düştü, o da düştü.
Bülent! Ah!
Vallahi.
Adamın termite tutturdun da son anda.
İşe bak ya.
Düştü.
Termite'ine tüküreyim seni.
Biri gitti, biri daha var. Üç kişi, kule yok.
Alan bizde zaten.
Altındaki binada.
Alan bizde otuz saniye alan kapanıyor aslında. Bülent Bülent geri gel.
<laughs>
Ha, oha. üç baygın.
Üç baygın değil de. Birkaç yerdeydi.
Ananı sikeyim, ben vurdum. Arkadaşı da beni vurdu. Çık abi çık.
Adamın bonusu var.
Kontrole biri indi ya. Kontrol easy indi. Kontrol iki oldu.
Hop geldim geldim geldim. Kaldır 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 kaldır.
İçeride daha var. Şu ineni vurun.
Nereden bakıyor lan o?
Üste geziyor çavuşa.
dört kişi kalmış, üç takım. üç kişi.
Hepsi önümüzde burada burada.
Ben bir tanesini tokatladım.
Sen çölüme yağmur oldun.